Ekranları karşısında bizi izleyen değerli izleyicilerimiz, biz Kayseri'ye geldik. Kayseri'de Eto Motors'tayız. Eren Bey var yanımda. Eren Bey buranın hem işletmecisi hem de sahibi. Kendileriyle değerli röportajıma hemen başlıyorum. Öncelikle nasılsınız? Kendinizden biraz bahseder misiniz Eren Bey?
Teşekkür ederim. İyiyim. Adım Eren Torbalı. yirmi üç yaşındayım. Aslen Kayseriliyim. Kayseri doğumluyum.
Çok teşekkürler. Peki kaç seneden beri bu sektörde faaliyetlerinizi sürdürüyorsunuz ve neler yapıyorsunuz? Biraz bahseder misiniz izleyicilerimize?
Ee, bir senedir bu sektördeyim. Ee, alım satım işleriyle uğraşıyorum. Ee, bildiğiniz üzere piyasanın yüksekliğinden dolayı alım satımlar biraz hızlı gerçekleşiyor. O yüzden hani uygun araba alıyoruz, uyguna satıyoruz. Hani müşterilerimizi memnun etmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Uygun araba alıp satarken nelere dikkat ediyorsunuz? Evet, çok hareketli bir sektörün içerisindesiniz, faaliyetlerinizi sürdürüyorsunuz ama önem arz eden konumlar var. Onlardan biraz bahsedebilir miyiz? İzleyicilerimiz de aynı zamanda bilgilensinler.
Önceliğimiz temiz araç. Kilometresi düşük, hani boyası olmayan, kazası belası olmayan araçları hani buluyoruz. Çevremizden bize geliyor. Hani alır mısınız diye öneriyorlar. Onları alıyoruz. Ee, o yüzden telefonlarımız fazla çalıyor. Talebimiz fazla oluyor. O yüzden satışlarımız daha hızlı gerçekleşiyor.
Teşekkürler. Sosyal medya hesaplarımız varsa kullanıcı adımızı dile getirebilir miyiz?
Sosyal medya hesabımız var. Eto Motors, Instagram.
Instagram hesabından Eto Motors olarak kullanıcı adınızda bulabilirler sizi.
Evet efendim. Evet efendim.
Peki rakip firmalarınızdan sizi ayıran farklarımız nelerdir? E, çünkü rekabet içerisinde bir sektördesiniz. E, farkımız nedir? Niye sizi tercih etsinler? Niye sizden araba alsınlar?
Temiz iş ve şeffaf ticaretten dolayı bizi tercih ediyorlar.
Eren Bey, sizin olan değerli röportajımın sonuna geldim. Lakin ekranları karşısında bizi izleyen değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz son olarak?
Kaliteden ödün vermek istemeyen insanlarımızı, hemşehrilerimizi bekliyoruz. Ee, aile araçları, genç araçları, her türlü temiz araçları almak isteyenler buyursun gelsinler.
Çok teşekkür ederim. Sevgili izleyiciler, biz sizin için şehir şehir gezmeye devam ediyorken siz bizi takip etmeyi, izlemeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.